Türkiye.
İyi akşamlar sevgili Didem.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Öncelikli olarak şu kritik maçı konuşmak isterim. Çünkü çok çok önemli. Ardından kuşkusuz e, milli takımın başına kim geçsin meselesi de var. Daha doğrusu kesin aslında gibi görünüyor. Fatih Terim olacak gibi ama ben dediğim gibi az önce Serdar Ali Çelikler'e de söyledim. Sosyal medyada duyurunca Yılmaz Vural Hoca var, Aykut Kocaman var, Şenol Güneş var, Mustafa Denizli var. Onu birazdan konuşuruz ama ne dersiniz, Arsenal karşısında Fenerbahçe ne yapacak? Ee, Sayın Vural.
<coughs> Bir kere e, Fenerbahçe takımı Konya'ya karşı oynayan bir Fenerbahçe takımı kesinlikle olmayacak.
Hı hı.
E, Avrupa kupalarında e, coşkuyla oynayan taraftarın arkasına alıp e, hakikaten olduğundan fazlasını ortaya koymayan bir takım göreceğiz sahada. E, bundan hepimiz eminiz çok şükür.
Evet.
E, tabii sonuç ne olur futbolda belli değil ama şu var ki Fenerbahçe bugün kazanmaya çok yakın takım. Nedenine gelince Arsenal takımının da kendine göre oldukça fazla oyuncu eksiği var.
Sayın Vural, ben sizin sesinizi az duyuyorum.
E,
Biraz daha yüksek sesle konuşursanız daha iyi duyulacak.
ya çok özür dilerim, biraz e, gribal bir enfeksiyon.
Öyle mi? Geçmiş olsun. Geçmiş.
Dolayısıyla Fenerbahçe takımı da e, Arsenal'le kıyaslandığında kadro yapısı anlamında daha az eksiği var.
Hı hı.
Arsenal'in daha çok eksiği var. Avrupalı takımlar e, hangisi olursa olsun oynarlarken deplasmanda özellikle öncelikle geri çekilmeyi e, ve sonra kontra yapmayı düşünürler.
Hı hı.
Böyle bir oyun anlayışları vardır. Fenerbahçe sanırım dersini iyi çalışmıştır. Çünkü biraz evvel Serdar'ın da tarif ettiği gibi Fenerbahçe'nin bu maçı kazanması için birçok neden var.
Evet.
E, oyuncular da bunları Türkiye'mizde maalesef e, biz hep kalbimizle oynuyoruz. E, ve e, futbolu biraz e, duygunun dışında değerlendirebilsek hakikaten Türkiye'de bir şeyler düzelecek ama bazen de bu kalple oynamanın, duyguyla oynamanın da getirisi oluyor. Bu akşam bana göre böyle bir getirinin olması ihtimali olan bir maç oynayacağız.
Hı hı.
İnşallah burada e, beklenen tabii ki kazanmak adına sonucu e, alırız ve Arsenal takımına giderken de orada avantajlı bir skor yakalarız.
Peki e, skor almak ne kadar doğru bilmiyorum ama baktığınızda her iki takıma da ve nasıl bir oyun ve nasıl bir skor e, tahmininde bulunursanız sevinirim.
Yani Avrupalı takımlarla oynarken çok farklı sonuçları yakalamak mümkün değil.
Hı hı.
E, çünkü çok disiplinli takımlar e, sonuca göre e, hemen dağılan takımlar değil. E, böyle bakıldığında çok farklı bir sonuç olmayacak belki ama e, çok e, az gol de olsa bu golü atan takım inşallah.
Peki kötü bir skor Ersun Yanal'ı e, sorgulanır hale getirir mi diye sormuştum e, Serdar Ali Çelikler'e. Siz bu soruya nasıl yanıt verirsiniz?
Ben sevgili Ersun'a her e, platformda destek olmaya çalışıyorum. Gerekçesi ise Fenerbahçe bir ezber bozdu onunla birlikte. E, Eğer Türk hoca gelecekse kendi içinden olan arkadaşlarımızı tercih ediyorlardı. İlk defa Ersun bu ezberi bozdu ve dışarıdan bir Türk olarak geldi. Ve istiyoruz ki tabii ki bir Türk antrenör olarak e, burada başarılı olsunlar ki neticede yalnız kendileri değil, e, onların başarı ve başarısızlığı bir Türk antrenörüne mal oluyor.
Evet.
Özellikle başarılı olurlarsa değil de başarısız olurlarsa mal oluyor. O açıdan ben Ersun'un başarılı olması çok istiyorum ve e, tabii ki kaybederse, çünkü çok büyük soru işaretleriyle geldi. Yani camianın tamamıyla onayını alıp gelmediği için e, sonuç Ersun için çok önemli.
Evet.
E, çünkü akabinde bir lig maçı oynanacak. E, futbolda böyle arka arkaya hele büyük takımlarda olumsuz sonuçlar alırsanız e, kim olursa olsun tartışılıyor. Umarım inşallah bu böyle olmaz. E, çünkü büyük takımlar çok sürekli arka arkaya kaybetmezler zaten. E, elindeki potansiyel buna çok müsait. O açıdan ben bugün alınacak sonucun hem Ersun'a bir nefes aldıracağını hem hem hem, hem Fenerbahçe takımında bu e, işte Kas suresi öncesinde e, oldukça morallendireceğini düşünüyorum.
Evet. Evet, e, hemen diğer meseleye geçelim. E, şimdi Milli Takımlar Teknik Direktörü Fatih Terim oldu galiba. E, olsun mu diye size sorsam ne dersiniz? Yoksa Mustafa Denizli mi, Aykut Kocaman mı, Şenol Güneş mi ya da Mustafa Denizli mi ya da siz çalıştırmak ister misiniz Sayın Vural?
Sevgili Didem, bakın bir nefeste bir sürü isim saydınız.
<laughs> Evet.
E, ben e, sevgili Fatih'ten şunu beklerdim. Yani bir kere orada olması tabii ki bizi, şahsen beni çok yakın arkadaşım olması çok mutlu eder.
Hı hı.
Ama ben Fatih'in özellikle duruşunu çok beğenen birisiyim. Burada şu duruşu göstermesi gerekir. Ben Galatasaray takımının teknik direktörüyüm. Bu takım çok bir sürü kulvarda yarışacak. Dolayısıyla böyle kendimi parçalayamam. Veya e, Galatasaray takımına diyebilirdi ki ben e, artık biraz daha sakin bir yaşam istiyorum. Dolayısıyla milli takım e, çalışması beni daha e, mutlu edecektir. O yüzden beni lütfen azat edin.
Evet.
Ama bunun ortası olmaz. Yani dünyada artık böyle bir örnek yok. Yani bir milli takım değil, siz milli takımlar teknik direktör olarak geliyorsunuz. Yani bunu ta tutun U on beşten e, en başa kadar hepsinin sorumluluğunu alıyorsunuz. Türk futbolunun sorunlarını projelendirmek zorundasınız.
Evet.
Yani tamam senede altı yedi sekiz maç oynayacaksınız ama size zaman yetmeyecek. E bir de varsayın ki bir kulvarda başarısız oldu kulüpte, milli takımın mal olacak. Eğer kulüpte başarılı olur, burada olamazsa o da buraya mal olacak. Yani ne lüzum var böyle bir sürü kaosun içine giriyor. Galatasaray takımı da kendini çok böyle zorda bırakıyor. Ha biraz evvel Serdar arkadaşım dedi ki başbakanımız rica etmiş ve onun tabii ki böyle bir rica varsa onu kırmak doğru olmaz belki ama en azından başbakanımıza da bu konumu açıkladığında o da çok makul bir insan olarak doğru söylüyorsun Fatih kardeşim, seni böyle bir problemin içine sokmayalım.
Peki, evet.
Allah sana yolunu açık etsin, bir karar ver.
Peki hem Galatasaray'ın hem de e, işte milli takımı çalıştırabilir mi? Ya ikisi bir arada olabilir mi? Bir sene olabilir dedi Serdar Ali Çelikler.
Ama diğer yıllar?
Mümkün, mümkün değil. İkisi de çok farklı konsantrasyon istiyor. Tamam, milli takım antrenörü sekiz tane maç oynuyor senede ama her gün bir yere maç izlemeye gidecek.
Evet.
Nasıl bırakıp Galatasaray'ı? Galatasaray'da şimdi pazartesi, pazartesiye mesai yapacak. Ne zaman zaman bulup da bu kadar kendine zaman ayıracak o? Çünkü Galatasaray başlı başına bir zaten problemler yumağı. İnanılmaz bir çalışma isteyen bir yer. Yani böyle olunca ben e, durup dururken Galatasaray'a da bir problemin içine sokacağını, işlerin çok iyi gittiği yerde biraz sıkıntı yaratacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani gereksiz bir gündem çıkaracak ortaya. Yani, e, bakın bir sürü isim saydınız. Fatih şöyle diyebilirdi. Tamam başbakanım teşekkür ederim ama en azından benim kadar bu işi yapmasına, yapmaya aday bir sürü arkadaşım var. Benim bu işe talip olmam şu anda etik olmaz. Ha, talip oluyorsan gel kardeşim, karşı değiliz. Al senin olsun.
Peki. Yıl...
Ama e, şimdi hem Galatasaray hem o olunca yani böyle bir tartışmayı yapmak bile çok etik değil ve çok mantıklı gibi değil.
Peki, programın sonuna geldik ama şu sorunun yanıtını da merak ederim. Sizden almak isterim. Fatih Terim olursa eğer Galatasaray ve lig nasıl etkilenir? Çok kısa bir iki cümle.
Şimdi bir de şunu ben söyleyeyim. Başbakanımız genelde halka çok duyarlı bir başbakan.
Hı hı.
Kendisi Gezi, Gezi Parkı olaylarında şöyle bir ifade kullandı. Ben bu işi referanduma götüreceğim. Halkın vereceği karar benim için çok önemli.
Evet.
Bakın milli takım antrenörlüğü konusunda başbakanıma ben de buradan sesleniyorum. Halk da beni istedi. Açın sosyal medyayı, yıkılıyor ortalık.
Hı hı.
Yani Yılmaz Vural'a destek halk tarafından mı? Halk istiyor. E o zaman başbakanım da bu halkın isteğine niye bu kadar duyarsız kalıyor onu da anlamak mümkün değil.
Evet.
Ee, yani onu da bir kısa parantez içinde söylemiş olayım. Ee, Galatasaray ne kadar etkilenir? Galatasaray çok etkilenir.
Hı hı.
Çünkü e, örneğin Galatasaray'dan üç beş tane oyuncu alırsanız vay orada çalışıyor onun için aldı. Kaybe, varsayalım ki Galatasaray'da başarısız olduğu zaman milli takıma geçiş yaptığı sürede ya burada başarısız olmuş bir adam niye burada çalıştırılıyor? Yani yazık ya, Fatih nasıl bu hatayı yapar ben bilmiyorum.
Peki Yılmaz Vural, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.